Burada temizlenmiş bir kilo hamsi var. Hamsileri güzelce yıkadıktan sonra tezgaha aldım. Unladıktan sonra da tavaya dizeceğim. Hamsinin üzerine hafif dolu bir çay kaşığı tuz döküyorum. Şimdi elimle harmanlayacağım. Bu sayede bütün balıklar tuzlanmış olacak. Ortadaki kaba da mısır ununu ekleyeceğim. Tavaya da biraz zeytinyağı gezdireceğim. Ne kadar eklediğimi sorarsanız yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar ekledim. Ve yağın tabanını tamamen kaplamasını istiyorum. Tavamız da hazır. Artık balıkları dizebiliriz. Mısır ununu şöyle bir yayalım. Şimdi bir tane hamsiyi alıyorum. Mısır ununa her iki tarafını buluyorum. Fazla olanı da şöyle silkeleyeceğim. Daha sonra tavaya dizeceğim teker teker. Balıklarınızın güzel kızarmasını istiyorsanız çok fazla dip dibe de getirmeyin. Ama aralarında boşluk da kalmasın. Unladığım hamsileri tavaya dizdim. Dizerken aralarında boşluk yok fakat çok fazla dip dibe de dizmedim. Eğer çok sıkışık dizerseniz, e, istediğiniz gibi kızarmayabilir. O yüzden ne böyle aralarında boşluk kalsın ne de böyle dip dibe çok sıkışık olsun. Bir de hamsiye kolayca şekil verebiliyorsunuz. Tavanızı kaplaması için benim yaptığım gibi eğim verebilirsiniz. Şimdi kenarlarına dizdim. Ortada bir boşluk var. İsterseniz bu şekilde kızartabilirsiniz. Ama dilerseniz de şöyle birkaç tane hamsiyle kapatabilirsiniz. Ben kapatacağım şimdi. Şöyle küçük olan hamsilerle yapacağım o işlemi. Şöyle birkaç tane hamsiyle buradaki boşluğu da kapatacağım. Size nasıl unlayıp tavaya dizdiğimi gösterdim. Bu kalan hamsileri de bunlar piştikten sonra ben bu tavaya dizip pişireceğim. İsterseniz farklı bir tavaya da dizebilirsiniz. Şimdi biz ocağa geçiyoruz. Hamsileri ocağa alıyorum. Altını da açacağım. Şimdi kızarana kadar bekleyeceğiz. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Hamsi tava yapmak için, e, balık tavasına ihtiyacınız yok. Gördüğünüz gibi böyle bir tavada da yapabilirsiniz. Tabii balık tavası olduğu zaman daha kolay yapabilirsiniz çevirirken ama ben de çevirirken böyle bir kapak kullanıyorum. İsterseniz düz bir tabakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Böyle kızardığında şu şekilde tutup ters çevireceğim. Tekrardan tavaya aktaracağım. Ee, dediğim gibi böyle bir kapak ya da düz bir tabak da işinizi görür. Kızarıp kızarmadığını kontrol etmek için böyle bir çatal kullanabilirsiniz. Ya da bir spatula da olabilir. Şöyle hafiften kaldırın bir tanesini. Tabii eğilmeniz gerekiyor. Bakın istediğiniz düzeyde kızarana kadar bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ben çıtır çıtır severim. O yüzden iyice kızarana kadar bekleyeceğim. Tekrardan kontrol edelim. Evet, altı güzelce kızarmış. Şimdi altını kısıyorum. Şimdi önce şöyle bir sallayalım. Balıklar gördüğünüz gibi tavanın tabanından ayrılıyor.
Sonra kapağı kapatıyorum dikkatlice. Ve burada tavayı ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi kolaylıkla alabildim. Şimdi tavaya aktarmadan önce azıcık daha yağ gezdiriyorum. Şimdi dikkatlice tavaya bırakacağım. İşte bu kadar. Çok iyi kızarmış on numara bir hamsi tava yaptık. Şöyle yakından da göstereyim size. Başka tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.